Arkadaşlar, eve ekmek almaya diye giderken doluya tutulduk. Burayı ben çektim bari tekerleğe ya. Islanmasın. Burada çadırın altında doluya tutulduk. Arabamız olsaydı giderdik ama yok. Baba, baba, baba. Nasıl tutulduk be, nasıl tutulduk ya. Ekmek almaya diye çıktık, ekmek aldık ya. Ekmek aldık ama ekmekle birlikte kaldık. Ta da ıslandı amına. Ben sana dedim ya, ben sana dedim ya bu havanın hali alameti yok diye sabah.
Şimdi önünde şey daha onu kök sıçrayacak pek tekerleğe giderken.
Sıçrayacak ama. Maymun.
Keşke çadırı var ya, uyumuşum arabadan şöyle. Bir yerden de anlayayım.
Ne yapacağız? Kaldık öyle. Kaldık. Kaldık.